Sen elimi bıraktığında, tam sonbahar yağmurlarında, biz senle aşkın masum çocuklarıydık. Yanlış mevsimde açan bahar dalıydık. Biz senle aşkın masum çocuklarıydık. Yanlış mevsimde açan bahar dalıydık. Çok eskiden söylerdi annem, her sevdanın bir sonu vardır. Gözlerin şimdi hangi yaraya melhem? Ellerin hala sevda kokar mı bilmem. Gözlerin şimdi hangi yaraya melhem? Ellerin hala sevda kokar mı bilmem. Dünya gözüyle bir gün daha görsem, bu nasıl sevda öldürdü hasretten. Bir ömür geçti, vazgeçmiyor aşk benden. Dünya gözüyle bir gün daha görsem, bu nasıl sevda öldürdü hasretten. Bir ömür geçti, vazgeçmiyor aşk benden. Sen elimi bıraktığında, tam sonbahar yağmurlarında, biz senle aşkın masum çocuklarıydık. Yanlış mevsimde açan bahar dalıydık. Biz senle aşkın masum çocuklarıydık. Yanlış mevsimde açan bahar dalıydık. Bu nasıl sevda öldürdü hasretten. Bir ömür geçti, vazgeçmiyor aşk benden.